Evet, merhabalar, bugün Roblox oynuyoruz ama yine bir korku oyunuyla karşınızdayım. Allah kahretsin. Bugün Roblox'ta en popüler korku oyunu olan Doors oynayacağız. Zaten bunu aranızda bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi yakışıklı bir birey olarak bugün sizlere. Kanalda ilk defa Roblox içeriği göreceksiniz bu arada. Ya bunu çocuk videosu gibi düşünmeyin. Zaten korku oyunu oynuyoruz. Onun dışında da eğer bu Roblox'ta bildiğiniz korku oyunları varsa böyle kaliteli, yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi ben tek kişi olduğum için tek kişilik lobiler nerede? Bunlar hep 4, 2. Hah, burada tamam. Abi şu adamın yakışıklılığına bak, Allah kahretsin. Doğrusu bir zamanlar arkadaşlarımla oynamıştım. Hatta bir videosu da mevcut. Ya bence fena değil yani kalite konusunda. Mantığı da güzel. Sadece şu ana kadar hiç bitiremedim yani o. Sorunumuz o. Belki bu videoda bitiririz. Ama tek kişi bayağı zor olacak ya. Gördüğünüz gibi zaten bayağı param var ya. Ben bunları nasıl yaptım bilmiyorum. El feneri alalım bir tane. Ananı... Hayır, gitti mi? Hayır. Bu arada bu Roblox içeriklerini beğenirseniz devam edebiliriz. Korku oyunlarıyla alakalı. Ve geldik mi geldik. Şimdi anahtar şurada diye hatırlıyorum. Ya iyi ki var ya, oyunu biliyorum, yoksa bayağı uğraşırdık ya. Evet, gidiyorum. Böyle böyle dolaplar var. Ya zaten ben bunu anlatmam gerekiyor herhalde. Herkes biliyordur ama ya bilmeyenler vardır diye gene anlatayım. Siyahımsı bir canavar, hatta siyahımsı değil, bayağı siyah bir canavar bizi kovalıyor. Böyle gülen yüzlü bir şey. Biz de ölmemek için işte dolaplara falan saklanıyoruz. Bir de böyle böyle numaralar var. Bazıları böyle hani yanlış olabiliyor. Eğer o yanlışlara gelseniz de ölüyorsunuz. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Mesela şu an kaça giriyoruz? 7. Bu arada ışıklar da eğer böyle gidip gelirse bilin ki canavar geliyor. Onu dikkat etmemiz lazım. Bu oyunda var ya, hiçbir zaman tek başıma oynamadım. Şu an bir tırsmıyor değilim yani. Aa, burada lan. Tamam, bulduk. Galiba 50 ya da 100 level olması lazım. 100 müydü ya? Aynen, 50 çok az kalır. 100 galiba. 100 level böyle kapılar var. Bayağı uzun aslında baktığınızda. Şu an başarılı olduğumuz için zaten bir şey çıkmıyor. O yüzden sakin geçiyor yani. Benim burada ne yapmam lazım? Ben yanlış geldim galiba. Ha, şuradaymış, tamam. Normalde hep şu havalandırmada da olur da. Ne bileyim. Değiştirmiş ya. Gidiyoruz bakalım. 10 numara. Burayı kıracak mıydık? Ne yapacaktık? Ne yapacaktık lan burada? Ha, kapıdan açacağım değil mi? Pardon, tamam. Aynen, burası kırılmış. Evet, buradaki olay da tabloları doğru yerleştirmemiz lazım. Mesela şunu al. Başka? Ha, şunu da yer değiştireceğiz. Ve okey. Ne oluyor lan? 12'ye geldik. Biz 10'a değil miydik daha demin ya? Neyse. 13. Bir de dolap yoksa bilin ki canavar asla gelmez. Yani dolabın olmadığı yere canavar gelmiyor. O yüzden rahatım. Ne oluyor lan? Evet, dediğim oldu. Şimdi biz kaça girmiştik? Yazıyor mu? Yazmıyor. Aa, 13. Yazıyor lan. Normalde yazmazdı. Şansıma sıçayım. Bundan sonra ananı satayım geliyor. Tamam, bundan sonra kapıları artık ezberlemeye devam edelim. Bak, canavar belki tipi görünür. Evet, gördüğünüz gibi. Bayağı garip ve korkunç bir tasarım var ya. Roblox hani çoğumuz böyle çocuklara hitap ediyor falan diyoruz ama bazen cidden kaliteli işler yapmayı başarıyorlar ya. Ya tabii ki de çocuk oyunları var. Ama onun yanında da baya baya böyle güzel diyebileceğimiz oyunlar da var. Hani Roblox'u aşmış yani. Hiç Roblox'a benzemeyen oyunlar da var. Yine mi anahtar bulacağım? Ay Allah kahretsin ya.
Abi şunun sesi var ya, mükemmel bir şey bak izle. Abi mükemmel ya. Ama Daktilon sesi böyle değildi. Biraz daha kalın olması lazım. Aa. Ha buradaymış tamam. Işığı yanıyor lan. Vay, onu bilmiyordum. 19'a giriyoruz. Ananı bacını ne oluyor? Bunlar niye patlamadı? Geliyor. Hadi bakalım. Geliyor. Bir tane de boss var bu arada. Ben o boss'a kadar oynadım, öleceğim. Onu sikeyim. Boğuluyordum az daha. Böyle bir şey de var bir de. Dolapta fazla süre kalamıyorsunuz. Ama bana sorarsanız bu oyun bence arkadaşlarınızla daha, daha eğlenceli olabilir yani. Böyle tek başına bilmiyorum. Bence eğlenceli değil yani. Daha çok korkunç oluyor. Gözler... Bilmiyorum bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Ben anahtarımı alıp gideyim abi. Eyvah. 2 tane var. Bunun numarası kaç? Yazmıyor değil mi? Vallahi yazmıyor. Bence 20... Allah kahretsin. Giriyorum vallahi, büyük ihtimal öleceğim ama. Oh. İlk defa şans benden yana da ne oluyor oğlum? 27. Ne oluyor? Geliyor mu? Ama dolap yok. Gelmemesi lazım. Aa geliyor. Vallahi gelecek. Şunu açalım da. Geliyor mu? Gelmiyor ki oğlum. Gelse şu an ya o gelirdi yani. 29. Ananı Ne oluyor oğlum? Vallahi ayak sesi zannettim ya. Fener'in pili var ya, bitti bitecek. Bitti. Evet. Çakma açalım. 30. Aynen şimdi bir boss'umsa bir şey gelecek ve bizi kovalayacak değil mi? Siyah. Öyle hatırlıyorum. Aynen. Bunun da tipi çok korkunç ve ayak sesi var ya, acayip bir şey ya. Hadi bakalım tek de geçerim inşallah. Koş. Korkuyorum. Korkuyorum. Anacık. Sol mu sağ mı? Sağ. Düz mü gideceğim? Arkamda ananı sikeyim. Sol. Yine düz mü? Allah kahretsin. Aa bunu geçemiyorum ya. Yaptım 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 yaptım. Ananı. Aa canım çok kötü gitti. Tamam geçtim. Onu oğlum geliyor zannettim. Acilen can bulmam lazım. Vallahi öleceğim. Çeyrek canım var. Yanlış bir kapıyı bilirsem vallahi bok yedik. 37 o yüzden sayalım ya. Galiba 50'de boss'un olduğu yere gireceğiz. O bayağı sıkıntı ama. Öleceğim, boğuluyorum. Allah'ın belası ya. 44'e gireceğiz diye hatırlıyorum. Bu ne lan? Burası niye böyle? Ananı bacım ne oluyor? Ananı bacım ne oluyor? O ne? Ananı bacım!
Öldün mü?
Ya oğlum.
Ya birader ben boss'un yanına gidecektim ya. O öldürseydi onu bari. Bir karizmamız gitti şu an vallahi. <sighs> Aynen kardeşim, ben buna sana para veririm. Ben malım ya ben. Ben malım ya. Lobiye dönelim abi. Bir daha oynamak istemiyorum oyunu. Evet. Doors da böyle bir oyundu. Ya seven var sevmeyen var bilmiyorum ama ben Roblox'un korku oyunlarını bayağı başarılı buluyorum. Çoğunu. Dediğim gibi sizin de bildiğiniz kaliteli korku oyunları varsa Roblox'ta yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben bir süre Doors oynamak istemiyorum zaten. Allah kahretsin. Şöyle oturalım. Merhaba kardeşim.
Allah rızası için şu kanala abone olup ve videoya like atmayı unutmayın.
Normalde ismim biliyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler.